Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hmm, unuttum anlatacağım ya. TikTok'ta ne kadar yani takipçi kasma hilesi arkadaşlar. Şimdi ilk başta şunu bir alayım, ben bunu nereye koyabilirim? Şuraya koyayım. Tamam. Ee, birinci uygulamamız Crazy Fans. Yani taktikler, yani TikTok TikTok takipçi kasma taktikleri. Birinci uygulama Crazy Fans. Crazy Fans'e giriyoruz. Hemen göstereceğim size şimdi. Bir dakika. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar ben yeni bir dakika bakayım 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 bakayım. Bu benim hesabım. Şimdi böyle şeyler var. Tamam arkadaşlar. Bunlar şöyle bir şey şimdi. Buraya giriyorsunuz Fans'a. Arkadaşlar ilk başta size U R L karşılığı, U R L'leri kendi şeyinizden kopyalayıp yapıştırıp yapacaksınız. Mesela sizi bu ekran karşılayacak. İlk başta bu ekran karşılayacak. Siz nereye geleceksiniz? Ondan sonra buraya geleceksiniz. Get elli fans diyeceksiniz. Ve buradan çıkan kişileri takip edeceksiniz. Ben ne yapmıştım? Sonra burada da istediğiniz şeyler var. Gördüğünüz gibi. Buralara hiç girmeyelim. Video çok uzun sürür. No. S işte. Burada da fan list. Burası takip edenler falan var. Tamam. İkinci uygulama TikPlus. TikPlus nasıl arkadaşlar? TikPlus şöyle bir şey. Şimdi ben size göstereceğim. Gösterebilirsem biraz çok donuyor arkadaşlar. Bu uygulama çok donuyor yani. Pardon. Yıldız kadar. Bakın arkadaşlar bu şöyle bir şey. Şimdi buradan beğeni kazan ve takip et yıldız kazan. Tam şöyle bir şey var arkadaşlar. İlk başta sizin burada bir hesabınıza girmeniz lazım. Burada arkadaşlar bu videoları beğenip yıldız kazanacaksınız. Burada da takip edip yıldız kazanacaksınız. Peki bu yıldızları ne yapacaksınız? Bu yıldızları istediğiniz videoya beğeni gelmesini ve takipçi arttırmasını yapacak. Mesela arkadaşlar siz istediğinizde mesela istediğinizde gidip iki bin yıldız biriktirip beş yüz takipçi alabilirsiniz. Bu isteğe bağlı. Biz genelde yirmi yüz yapıyoruz. yirmi beş tane takipçi alıyoruz ama yirmi beşin üstünde geliyor arkadaşlar. Bunu da bilin. Ve üçüncü uygulamamız TikTok. TikTok'un kendisi. TikTok'ta nasıl? Üçüncü uygulamamız TikTok. Şimdi arkadaşlar TikTok'ta Şöyle
Kek. Şimdi boyalarımızı sulandırıyoruz.
şimdi durdurun. Mesela bir ünlü bulun. Durun. Ünlü arayın. Tamam mı arkadaşlar? Ünlü arayın. Mesela ben direkt buradan arayayım yani. Hiç uğraşamam ama orada Cemre Solmaz.
Madem. Resim
Uzun makarna. Tamam. Mesela makarna. Uzun makarnanın bir milyon falan aşacak takipçisi falan vardır inşallah. Bak bir milyon beş yüz, tamam, güzel. Bunun takipçilerine girin arkadaşlar. Takipçilerini takip edin. Edin edin edin. Bunlar da size geri takip edi yapacak arkadaşlar. Geri takip. Durun bir dakika. Geri takip yapacak. O geri takipler de size takipçi olarak geri dönüyor yani. Bir de makarnanın takip ettiklerine bakın. Gerçekten saçma sapan birilerini takip ediyor. Ben şimdi bakıyorum. Hiç ünlü biri var mı? Ünlü, ünlü, ünlü. Ünlü, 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 ünlü. Neyse boşver arkadaşlar. Takipçilerine girin. Her takip edebildiğiniz, takip edebildiğiniz kadar takip edin arkadaşlar. Ve size takipçi gelecektir. Ve benim şu an o takipli takipçim dört yüz seksen dokuz.
Vakti. Ama
Buradan beni de takip edebilirsiniz. Can Goyuk. Evet arkadaşlar. Ee, en çok like alan videom da bu. Neyse arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.